Herkese merhabalar sevgili dostlar. dört Eylül Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de bizleri bekleyen on koşulu bir program var. Bu arada Ankara'da da gördüğünüz gibi dokuz koşulu bir program söz konusu. Kanala henüz abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları yapmam gerekiyordu. Bunlar önemli biliyorsunuz ki. Şimdi e, her iki ilde de iki altılı olduğu için denk planlama yaptığımızı da söylemem gerekiyor. Ve bunun ardından da başlıyorum Ankara için tahminlerimize. Saat ikide ilk yarış şart üç dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Du Soleil ile Daniska Ekür olarak koşmaktalar. sekiz adet safkanın start alacağı bu koşuda. Birinci altılı başlangıç ayağı. Bir numara Besame Mucho bizim favorimizdir. Ercan Çankaya idaresindeki safkan favori olarak gördüğümüz bir isim olmuştur. üç numara Elele Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte tavsiye edeceğimiz bir diğer isimdir. on altı gün evvel altıncı kalsa dahi bu ismi oyunda değerlendirmeyi uygun gördüm. Mehmet Akyavuz derste beş numara Daniska'yı tercihlerimi aldım ki Ekürisi Du Soleil Vedat Abiş derste start alıyor. Onun sadece bir tane kum ikinciliği, hani kumdaki gitme durumu ile ilgili bize bilgi veriyor. Ancak tabi Daniska galibiyet elde etmiş bir safkan kum pistte. Bu yüzden hani önceliği ona vermiş gibi olduk ama Eküri'yi öneriyoruz anlayacağınız üzere. Burada bir geniş kupon gerekliliği duymuyorum arkadaşlar. Zaten Eküri hani iki tane atı bir saydığı için aslında burada sekiz atın dördünü yazmış gibi olacağız ama kağıt üzerinde üç tane gözükecek. O yüzden ben burada geniş kupona gerek duymadım. bir üç beş şeklinde toplam üç atla burayı geçmeyi uygun gördüm arkadaşlar. Yani bu gayet makul bir risktir. Yazmadığımız atların şanslarının daha az olduğunu zaten herkes biliyor. Geçelim ikinci koşuya. Saat iki buçukta on beş handikap dört yukarı Araplar bin beş yüz kum pist yarışı olacak. Hattat ve Son Parıltı ekür olarak koşuyorlar. Bu koşuda izleyeceğimiz isimlerde favorimiz bir numara Sadın Soyu Ali Akgöbek idaresindeki safkan yirmi üç gün evvelde ikincilik elde etmiş bir isim olmasıyla birlikte dikkat çekmekte. iki numara Kıvırcık Oktay Fatih Sultan Mehmet Sansar idaresinde tavsiye etmekteyim. altı gün evvel sentetik altıncılığı olan bir safkan ama bir önceki yarışını kum pistte kazandığını görüyorsunuz. Bizim için zaten kum önemli olduğundan ötürü burada Kıvırcık Oktay'a net bir şans gelecektir diye düşünüyorum. Bilhassa da grup itibariyle bir numarayla birlikte buranın favorileri oldukları aşikar. Takiben Müslüm Çelik idaresi yedi numara Odabaşı ciddi bir sürpriz olabilir. altı yarıştır tabela yapan bir safkan çim kum ayırt etmek için tabela yapıyor. elli üç kiloda start alacak olması bir sürpriz yapabilme ihtimalinde e, arttırıyor diyebilirim.
bir, iki ve yedi arkadaşlar burada küçük kuponu oluşturur. Geniş kupon için sekiz numara Ay Sarısı Eray Çizik'le birlikte Kurtele Küresi safkanını ilave olarak görüyorum. E, bu atın ilave olmasının sebebi de şu. Son yarışlarda bocalamış bir at. yirmi üç günlük bir arayla geliyor. Ancak daha evvelki yarışlarına baktığınızda e, son altı yarışının ilk üçünde üç üç dört şeklinde gelen üç yarışlık bir tabela serisi var. elli iki kiloda start alacak olması bir cazip sürpriz ihtimalini arttırıyor burada bence. O yüzden oyunumuz bir iki yedi küçük kupon, sekiz ilavesi geniş kupon olacak şekilde belirlenmiştir arkadaşlar. Bu koşudaki tercihimiz bu yönde olmuştur. Evet, e, gelelim üçüncü koşuya saat üçte. E, burası satış üç. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede çim pistte çıkacaklar. altı adet safkan start almakta burada. E, benim favori olarak gördüğüm isim bu koşu için açıkçası çim performansına bilhassa odaklanarak söylüyorum. E, tabii burada hepsinin çimde hemen hemen gidebildiğini görüyorsunuz zaten. Ama e, benim favori olarak nitelendireceğim safkan bir numara Arizona River. Mesafede de etkili olmasıyla birlikte son yarış yedinci kalsa dahi daha belki yarış performansları gayet yeterli. Victory Pisa orijinli, Lux, Luxor orijinli bir safkan. Ayhan Kurşun derse bir numara Arizona River burada bizim favorimiz. iki numara Truva Mehmet, e, Gökhan Kocakaya biniyor. E, onu da önereceğim. on altı gün evvel üçüncü olan safkan altı yarıştır. Tabelada yer buluyor kendisine. Mehmet Salih Çelik'in binci Vahşi Bavikal dört numara ve geniş kuponlar için Mücahit Bayır'la birlikte Biburi beş numarayı yazarak oyunu daha sağlamlaştırma şansınız da mevcuttur. Geldim dördüncü koşuya saat üç buçukta şart bir üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede çim pistte ilk startlarını çıkacaklar. on bir adet safkan start almakta. Burada e, size tabi idmanları da bir göstereyim ama yani biliyorsunuz ki kum idmanlarının fazla bağlayıcılığı yok. Sadece güç kuvvet açısından bir şey gösterebilir. Nitekim burada mesela Gezginç Bey dört numaralı safkanın binini on gelmiş olması dört yüz yirmi sekiz. E, burada yeterli bir idmana sahip olduğunu gösteriyor. Yine iki Eylül tarihinde çalışan elli beş altmış yirmi sekiz yirmi gören Gold Toprak on bir numaranın da idman itibariyle iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani bu iki atın idmanda dikkat çektiği aşikar. Tabii ki tek başına yeterli değildir idmanlar ama bu iki atı da oyunda dahil etmekte fayda görüyorum. dört numara Gezginç Bey Vedat Abiş'te, on bir numara Gold Toprak Eray Çizik ile birlikte öncelikli tercihlerim olmuşlardır. E, geniş kupona doğru giderken sırasıyla yedi numara Nevşehir Bey Ayhan Kurşun İdaresi'nde, Mehmet Akyavuz'a Sabr'ın sonu dokuz numara ve Mehmet Salih Çelik'le Pakoms'un e, sekiz numarada ilave edilebilir. Yani kısaca dört on bir iki atlı bir küçük kupon deneyebilirsiniz. Ama ilave olarak da e, burada yedi, dokuz ve sekiz sıralamasıyla oyun genişletilebilir. İsteyen üç at, dört at veya beş ata kadar çıkabilir.
Geldim beşinci koşuya, Mencule koşusu kısa vade yedi dişilere mahsus dört yukarı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz sekiz adet safkan bulunuyor arkadaşlar. Ee, bizim favori olarak gördüğümüz isim bu koşuda e, üç numara Sinoplu Merve'dir. on bir gün evvelde kazandığı yarışta tekrardan form tuttuğunu gösterdi bizlere. Ee, en ciddi rakibi Ulu Arat ve tabi Tumbul Çiçeği de burada yine iddialı koşacaktır. Yener Sultan uzun arayla geliyor. Ee, onun e, bazı e, problemleri olabilir bu yarış özelinde. E, Büyük Yıldız yine iddialı bir isim. Benim tercihim arkadaşlar üç favori olmakla beraber dört beş altı şeklinde aynı bu sırayla bir ilaveye gidebiliriz. Yani zor bir yarış olacak, temkinli davranmakta fayda var diyorum. Altıncı koşuya geldim. Tigem koşusu kupalı grup iki, üç yaşlı Araplara mahsus bin dört yüz metre çim pist yarışı. Sarı Taha ve Ayser Akız ekürü koşacaklar. dokuz adet safkan start alıyor bu koşuda. Arkadaşlar benim sizlere favori olarak göstereceğim isim on beş gün evvel üçüncü olan Gökhan Kocakaya dersi iki numara Kayıpsız. Aynı zamanda ben bu atı bu grupta bir bankotek olarak görüyorum. Yani atın koştuğu yarış düzeyleri itibariyle şu anda burada rakiplerine kıyasla çok çok daha avantajlı olması gerekir. Buna binaen iki numara Kayıpsız'ı bankotek olarak bıraktım. iki arkası bir şeklinde bir sıralı ikili de oynanabilir. Gürgök Bey de son yarış beşinci kalmıştı. Burada Kayıpsız'a en ciddi rakip olarak değerlendirilebilir. üç, e, burada iki numara Kayıpsız bankotek, iki arkası bir sıralı ikili olacaktır. yedinci koşuya geldim. Saat beşte şart beş yamak üç apranti binecek üç çıkar İngilizler iki bin metre kum piste çıkıyorlar. Burada yedi adet safkan var. E, favori gördüğümüz isim bir numara Ranking olmuştur. Ranking aynı zamanda sizlere burada bir alternatif tek durumu olanağı sağlayacaktır. yedinci koşu sadece ikinci altılıyı bağlayan bir yer, e, ayak tabii ki baktığımızda e, öyle bir yarış. Ama yine de burada e, tabii ki ilk altılıda daha fazla at yazdıysanız mesela ikinci altılıda yükünüzü hafifletmek için de bu yarışta bir deneme olarak alternatif teke gidilebilir. Rakip olarak gördüğümüz isim bilhassa Pekerim iki numaradır. E, ve tabii Rainbow Storm e, dört numaradır. Yani isteyenler bir iki dört şeklinde bir oyun yapabilir ama bir numaranın alternatif bir tek olarak bırakıldığı bir yarış denemesi de burada yapılabilir. sekizinci koşuya geldik. Saat beş buçukta şart dört dört yaşlı Araplar iki bin metre kum pist yarışı olacak. Burada yedi adet safkan var. Favori olarak nitelendireceğimiz isimse bu koşuda. E, son yarış performansları e, baktığımızda gruptaki hiçbir safkanın iyi değil. O yüzden biraz daha genel kaliteye bakmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Ve Ayhan Kurşun'da Pak Elif üç numarayı favori olarak nitelendiriyorum bu sebeple. Hışman çizgi giderse beş numara Hamdi Ağa'ya da şanslanacağım. Hamdi Ağa burada etkili olacak türde bir safkandır. Denemekte fayda var. E, takiben bu grup içerisinde baktığımızda E, bence şans tanınabilecek e, bir safkan, bir hafta evvel ikinci olan kırk üç handikapına rağmen Ercan Çankaya ile Asıl Oğul dört numara denenebilir. Yani üç dört beş şeklinde bir küçük kupon yapabilirsiniz. Burada bir geniş kupon tercihi yapacaksanız şayet e, ilave etmenizi tavsiye edeceğim safkan iki numara Toprak Bey olur. Yani en fazla dört atla da bitirebilirsiniz. dokuzuncu koşu saat altıda şart bir üç yaş Araplar bin iki yüz çimde burada son yarışa çıkacaklar. Efe Ayşe ile e, Hamur Kar bir ekür olarak start alıyorlar. İdmanları ben size yine göstereyim ama tabii ki dediğim gibi e, kum idmanları fazla belirleyici olmaz. Belli ölçüde ancak etkileyebilir. Ve zaten burada da dikkat çeken net bir idman bulunmuyor arkadaşlar. Onu belirtmem lazım. Şimdi bizim tercihimiz şöyle olacak. Öncelikle ben bir ekürüyü yazma taraftarıyım. İkisi de turbo temsilcisi. Biri Caş, biri Demir Kazık anne tarafı. Ee, Müslüm Çelik binecek Efe Ayşe'ye. Hamurkar birde ise Hışman Çizik olacak. üç numarayla başlamış olalım. beş numara Kral Kan'la devam edeceğim. Mahsun Turan biniyor. Kurtar Ekürüsü Safkan'ı burada ilave olarak gördüm. Mehmet Salih'e giderse Salahiyet yedi numarayı yine tavsiye ediyorum. Ve Ayhan Kurşun'la Tayyar Bey on bir numarayı da yazarak toplam dört atla burayı bitirebilirsiniz. üç, beş, yedi, on bir şeklinde bu koşuya önerimizi yapmış bulunduk. Gördüğünüz gibi son koşuydu. E, oyun belli. yedinci koşu bir numara ranking alternatif tek. altıncı koşu iki numara kayıpsız banko tek olacak şekilde teklerimizi planladık. Yani tabii sizin başka düşündüğünüz ettiğiniz bir tek durumu varsa onları da belirtebilirsiniz. İzmir tahminleri yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.